Hoş geldiniz ilginç şeyleri severler. Beraber And Dağları'nın eteklerinde gizlenen efsanevi ve bir o kadar ilginç Machu Picchu'nun hikayesine dalıyoruz. Machu Picchu, antik İnka uygarlığının bir parçası olarak bilinir. Antik Perulu şehir, İnkaimparatorluğu'nun zirvesinde inşa edildi ve gizemli bir şekilde terk edildi. Machu Picchu, uzun yıllar boyunca unutulmuş ve kaybolmuş bir şehir olarak kalmıştır. İnka medeniyetinin harikalarından biri olarak yıllarca gizli kaldıktan sonra keşfedilmiştir. 1911'de HiramBingham liderliğindeki bir araştırma ekibi Machu Picchu'yu yeniden keşfetti. Bu olay dünya çapında büyük bir arkeolojik keşif olarak kabul edildi. Machu Picchu'nun mimarisi, inanılmaz taş işçiliği ve mükemmel planlaması ile dikkat çeker. Tarım terasları, tapınaklar ve konut alanları antik İnka uygarlığının ustalığını yansıtır. Bazı araştırmacılar Machu Picchu'nun astrolojik bağlantılara sahip olduğunu öne sürüyor. Güneşin ve ayın pozisyonları şehirdeki belli başlı yapılarla uyum içindedir. Machu Picchu'nun etrafındaki modern Pueblohalkı, antik şehre kültürel bağlarını sürdürmekte ve geleneksel yaşam tarzlarını devam ettirmektedir. Örneğin geleneksel tarım yöntemleri, geleneksel giyim tarzları, el sanatları ve dokuma alanlarında ve İnka dininin ritüellerine bağlı kalırlar. Machu Picchu bölgesindeki yerel halk antik gelenekleri modern dünyada yaşatarak kültürel zenginliklerini koruma çabalarına devam etmektedir. Machu Picchu'nun efsanevi hikayesini keşfetmek, geçmişin derinliklerine bir yolculuk gibiydi. Eğer bu ilginç antik serüveni sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.